Ekonomist Selçuk Geçer doların geleceği son noktayı açıkladı. Aralık ayında otuz lira, sonunda ise doların on altı lira olacağını söyleyen ve geçen beş ay sonunda tahminlerinde patlayan Geçer'den yeni tahmin geldi. Resmi Twitter hesabından gündeme ilişkin paylaşımlar yapan Selçuk Geçer dolar kuruyla ilgili konuştu. Geçer dolar için, dolar yirmi iki kaçınılmaz, dolar on yedi her an, ifadesini kullandı. Dolar ve Euro'da son durum dokuz Mayıs Pazartesi günü de yatırımcılar ve alım-satım yapmak isteyen vatandaşlar tarafından yakından takip ediliyor. Ekonomist Selçuk Geçer, sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada Amerika Birleşik Devletleri Bankası Fed'in kararı ve enflasyon verisi sonrasında doların yirmi ikiyi göreceğini vurguladı. Peki peki dokuz Mayıs dolar, T L düştü mü, yükseldi mi? Euro ne kadar? Euro kaç T L? Konuya ilişkin detaylar haberimizde. Önceki kapanışını bir dört dokuz beş üç sıfır T R Y'den yapan dolar, T L kuru, yeni haftaya yükselişle başladı. Dolar, dokuz Mayıs Pazartesi gününün sabahında on dört T L doksan beş kuruş bandının üzerinde yer alıyor. dokuz Mayıs Pazartesi günü spot piyasada dolar, T L alış fiyatı on dört virgül dokuz beş sıfır sekiz lira, satış fiyatı yüz kırk dokuz bin altı yüz elli lira seviyesinde bulunuyor. Önceki kapanışını bir beş yedi üç altı dokuz T R aydın yapan Euro, T L ise dokuz Mayıs Pazartesi günü aynı dakikalarda bir beş yedi iki üç sıfır T R Y alış fiyatı, bir beş yedi dört iki altı T R Y satış fiyatıyla el değiştiriyor. Dolar endeksi Fed sonrasında kayıplarının tamamını telafi etmesinin ardından yüz dört puana yükseldi. Dolar haftanın ilk iş günü on beş liraya yaklaştı. Türkiye'nin beş yıllık C D S primi altı yüz on iki baz puan seviyesinde bulunuyor. Bugün küresel piyasalarda veri gündemi sakin. Analistler dolar kurunda teknik göstergelere göre, yukarı yönde on dört nokta dokuz dokuz bandı üstüne olası yönelimlerde on beş nokta bir sıfır ve on beş nokta iki dört seviyeleri sonraki direnç bölgeleri olarak takip edilebileceğini ifade etti. Bu görüşe göre, olası geri çekilmelerde on dört virgül seksen beş ila on dört virgül yetmiş yedi seviyeleri ve siyah yükselen trend çizgisi ilk destek bölgeleri olarak takip ediliyor. Konut fiyatlarında yaşanan fahiş artış ve kiralarda yaşanan artış vatandaşı zor durumda bırakırken, ekonomist Selçuk Geçer'den hükümete bir çağrı geldi. Daha önceki açıklamasında, Araplar sayesinde ev fiyatları ve kiralar uçtu. Kendi ülkemizde barınamaz hale geldik. Bu ırkçılık mı? Tamam o zaman ben I R K Ç I Y I M yabancılara, özellikle Araplara ev satışı yasaklansın, diyen Geçer, bu kez sosyal medya hesabından şu şu çağrıyı yaptı, bu ülkeyi yönetenlere sesleniyorum, derhal şişen konut fiyatlarına ve K I R A L A R A müdahale edin, derhal yabancılara kiralama ve satış el durdurun, derhal fiyatları Ş I Ş I R E N bazı Ç E T E L E R E dur deyin. İnsanlar sokakta mı yatacak kardeşim? Kare barınma krizi hiçbir şeye benzemez.